Usta geçen gün size kurabiye getirmiş buradan bir tane kadın doğru mu?
He, gelmişti sizi sordu. Dedi komşusuyuz dedi.
Ha.
Komşu da değil de bence.
Ay kıyamam namaz kılıyorlar. Gel.
Dediler komşusuyuz.
Ha.
Geldiğimizi söyle dedi. Dedim valla ne zaman gelir bilmem.
Usta ben, ben onları tanımıyorum bile ama komşularım var benim yani tanımadığım, beni seven. Oo bugün ev kalabalık. Yukarıdalar, aşağıdalar.
Efendim Mehmet abi.
Gel gezelim hadi evin halini göster hele. Orayı dönme namaz kılıyor. Dönme dönme. Oo, ne iş var. Hasan ne yaptın sen bu evi?
Ee, on dibinde.
Ne güzel.
Ne yaptınız bu evi?
Her yeri kapladık daha ne? İki gün kaplamaya uğraştık.
Siz ne yaptınız bu eve? Hasan! Allah!
Güzelleştireceğiz güzel.
Mertan. Şuraya bakar mısın?
Tamam kesti. Evet.